Arkadaşlar merhabalar, şu anda iki bin beş yüz yetmiş sekiz kupadayız. Dünyada dört yüz on altıncı sıradayız küreselde. Bugün hedefimiz iki bin altı yüzün üzerine çıkmak. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi hızlıca bulduk. Farhat, evet Ferhat geldi. Evet, Arapçada da Farhat diyorlarmış demek ki de. Bu nasıl bir başlangıç kardeşim? Bir sakince başlasaydın keşke. Çok hızlı bir başlangıç yaptı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz eğer ki bir like ve bir, e, hype atarsanız çok çok müteşekkir olurum. Evet, rakibimiz çok hızlı bir başlangıç yaptı. Ee, ve ben golem atağına şu an çıkmak istiyorum. Toplayıcı dikmeyeceğim çünkü rakipte deprem var zaten. Hani boşuna tempo kaybetmiş olurum. Bir golem atağı deneyelim. Evet, şimdi Tesla'sı var. Evet, klasik, e, iki nokta sekiz. Tabii onda Valkür vardı aslında da bu arkadaşımız. Şöyle şifacı atalım. Alan hasarına biraz sıkıntı yaşıyoruz çünkü. Güzel bir kasırga hamlesi bekliyorum şöyle kendimden. Güzel. Kuleye de vurduk aynı zamanda. Arkadan iskeletleri de indirdik. Tesla orada vurursa, Tesla'ya vurursa çok güzel olur. Harika oldu bu arada. Hemen oduncuyla da saldırıyorum. Çok iyi. Evet, rakibi yakaladık gibi şu an. Bu fırsatı değerlendirelim. Savunması da çok güçlü. Evet, kuleye aldık. Çok güzel bu arada. Hani, e, rakibin aslında yaptığı hızlı hata cezalandırdık diyebiliriz. Hemen ortadan evrimli var. Yok, evrimsizmiş. Barbarları basalım. Yani üç taç almam, alamayız muhtemelen ama en azından biraz zaman kazanalım. Rakibe zaman kaybettirelim. Hani bunlara iksir harcasın falan. Ki ana kuleye bile çok güzel bir hasar verdik yani bu desteğe göre. Şöyle yapalım. Evet, yavru ejderi vursun. Yavru ejder de biniciye vursun. Yani fena değiliz. Sonuçta, e, yüksek hasar veren kartlarımızı atak için harcadık. Evet, şu an bir golem atağına çıkalım. Çünkü golemden sonra zaten pardon, e, biniciden sonra kart attı ama şu an dönecek tabi. Ancak bizim de elimizde evrimli elektro var. Ben de bol şans diyeyim ona. Arkadan da hemen oduncuyla alan hasarına karşı önlemimizi aldık. Biraz hasar yediğimizin farkındayız. Ancak üç taca geliyoruz. Şifacıyı dağıtalım. Ya duruma göre savunabiliriz bile yani. Oraya sonuçta deprem döndüremez. O kadar yüksek bir canı yok oranın. Şey, az bir canı yok daha doğrusu. Hemen buradan ev barbarları da basıyorum. Bu sefer evrimli barbarlar. Evet, fişekçiyi bu arada kasırga atmaya bile gerek kalmadan aldık. Hemen şöyle bir kasırga atalım. Evrimli fişekçiyi alalım. Ve evet, üç tacımızı bu maç için aldık diyebiliriz. Güzel bir başlangıç yaptık. Direkt olarak da iki bin altı yüze çıktık aslında.
Şimdi mesela iki bin altı yüze çıktık ya arkadaşlar. Şu an bir yığılma oluyor. Yani mesela birçok oyuncu iki bin altı yüzde bırakıyor kupa kasmayı. Şu an mesela üç yüz altmış dokuzdayız. Bir maçta kazandığımız takdirde çok daha, e, hani bu üç yüzüncü sıralara göre çok daha fazla sıralamada yukarı çıkıyoruz. Bir sonraki maçta bu daha net bir şekilde belli olur. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Unstoppable geldi. Türk bir arkadaşımız ve bende de ekli. Yani duruma göre bakalım. Şöyle hahhu falan yapalım. Evet, ne yapalım? Yani sevdiğim bir dostum. Konuşuyoruz da. İyi oyundu diyelim o zaman. Diğer maça geçelim. Şöyle ka-, kasırgaya atalım ana kulesine. Aa, bir dakika. O, oynamamız lazım şu an. Eyvah, ben hata yaptım ya. Arkadaşlar şu an kule canından dolayı oynamamız lazım ve ben adamın ana kulesini açtım. Unuttum onu. Bol şans diyelim. Yapacak bir şey yok. Evet. Saçma sapan bir hatayla başladım da. Niye o zaman soru işareti attın? Keşke direkt bol şans deseydin. Arkadaşlar kule birliklerimiz aynı olmadığından dolayı oynamak zorundayız. Ve ben adamın <laughs> ana kulesini açtım. Ya çok kötü oldu. Hata ya, çok büyük hata yaptım. O-, orada oynanacağını bilmem gerekiyordu. Gafil avlandık. Arkadan elektro atalım. Şimdi toplayıcı dikeceğim ama kasırgayı bekliyorum. Çünkü, e, şey olabilir arkadaşlar, hani şey olması muhtemel. Madencisi olabilir. Şöyle oduncuyu basalım buraya. Ya çok kötü oldu ya. Gerçekten çok büyük bir hata da. Hani arkadaşın da orada bir an şeye attığı için hani o domuz düşünme emojisi şey anlamına gelir genelde. Hani oynayalım mı oynamayalım mı? O anlama gelir. Hani neden o zaman o da o <laughs> emojiyi attı, onu birazcık sorguluyorum şu an. Hadi ben daldım, sen de mi daldın? Neyse. Evet, çok büyük bir hasar yedik de neyse, kule kaybetmedik en azından, öyle bakalım. Evrimli elektromuz da var. Ee, yine de kesinlikle kötü niyetli bir dostum değildir. Hani ki klanıma falan da geliyor. Arada konuşuyoruz. Arkadaşlarda da ekliyiz zaten. Kaybedersek de yabancıya gitmemiş olur. Şifacıya atalım. Evet, bu arada Goblinstein'ı tersten atması gayet mantıklı. Barbarları atacağım şu an. Şu an ilk bunu yapacağım. Tamam, oraya en azından iksir harcamış oldun. Hadi şu özelliği bir açsana sen. <laughs> O, o kadar şeyden kaçırdım. Yavru ejdere geldi. Neyse, güzel güzel güzel. Biz bir kule alalım. Üç taca bile gideriz. Bas şifacım, vur şifacım. Aa, şey alamaz orayı. Goblinstein orayı alamıyor. Çok iyi bu arada. Burayı savunursak maçı kazandık.
Şöyle dağıttım. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Çok iyi. Evet, <laughs> galibiyetimizi aldık. İyi oyundu diyelim. Yani ana kule açmaya rağmen aldık. Güzeldi. Ee, yani çok az alacağız bu arada. yirmi iki aldık. Aynen, yani ne işe yaradı bu? Bir de ana kule açarak güzel bir mücadele yaptık. O kadar güzel <laughs> mücadelemize karşılık bu olmadı. Neyse. Sorun değil. Ee, şimdi evet, beş geldi. Güzel bir şey ver. Evrim ver. Lanet olsun. Yine dört geldi. Güzel bir şey ver. Neyse, bin dokuz yüz doksan yedi güzel. Hadi bunu da açalım. üç verdi buradan da. Ne vereceksin? Güzel. Yani en azından bunlar Elit Joker karta dönüşüyor. Bakın mesela üç yüz altmışıncıydık. yirmi iki kupa almamıza rağmen yetmiş sıra atladık arkadaşlar. Bakın normalde dünyada hani üç yüzüncü sıralardayken yetmiş sıra atlamak çok büyük bir olaydır. Hani bir maç kazanarak yetmiş sıra falan atlayamazsınız. Ancak biz yirmi iki kupa kazanmamıza rağmen yetmiş sıra atladık. Hani otuz kupa falan kazansaydık belki yüz sıra falan atlayabilirdik. Demek istediğim şey bu. Herkes iki bin altı yüzlerde, mesela iki bin beş yüzlerde, iki bin dört yüzlerde bırakır. Ve siz oralarda bir maç kazandığınız zaman dünya birincisi <laughs> geldi bu arada. Bir maç kazandığınız zaman yüksek sıra atlarsınız. Bu ilk on binde bile geçerlidir yani. Evet, dünya birincisiyle oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Oduncuyu atalım. Evet. Dünya birincisine torpil mi var? Toplayıcımız nerede? E, toplayıcı en son veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dünya birincisine bir, e, torpil geçildiğini burada gördünüz zaten. Ben bu maçı kaybedersem bundan kaybettim zaten. Anladınız siz. Bu arada yukarıdan geldi. Aynen. E, kazanırsak güzel alırız. Şu elektro ejder dağıtalım mı? Amacım toplayıcıyı döndürmek. Maalesef en son geldi. Atak kartı sadece acaba madenci mi? Güzel bu arada. Bunu atması en azından iyi oldu. Şifacıya vur. Süper. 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 O da ölmez orada. Ya dünya <laughs> birincisisin ama şifacının gücünü, elektro ejderin gücünü bilmiyorsun. Vur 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 vur. Koş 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 koş. Vur. Tamam. Tamam, sorun değil. Güzel. Yine yani golemciyiz. Toplayıcı dikmişiz ve ona rağmen dünya birincisine karşı iki bin dört yüze düşürmüşüz. Gayet güzel. Hemen bir ana kule aktivasyonu. Şu an gerçekten çok iyiyiz. Çok iyi durumdayız şu anda. Şimdi bir toplayıcı daha dikmek isterim. Hatta dikelim ya biz arkadaşlar. Bir toplayıcı daha dikelim.
Ben bir toplayıcı daha dikeceğim. Ancak onu olmadan atmam çünkü destesi çok hızlı ve madenci atabilir. O yüzden oduncuyu da arkada saklamak için toplayıcıyı dikiyorum. Mad- e, madenci gelirse oduncu elimde hazır. Hatta şöyle golem bile atabilirim yani. Böyle yaparım çünkü buradan atabilir yani. Kral çok sağlam geldin yalnız. Buradan atacağım belli zaten. Hemen buradan bir e, elektro buz büyücüsü. Vur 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 vur. Çok kötü oldu ya. Patladık bir anda. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Bu maçı kaybedemem. Çok sinirlenirim. Kendime çok kızarım. Toplayıcı dikmemem gerektiğini düşünürüm. Evet, kendime biraz kızgınım. Bir kasırga basalım. Bekliyorum. Barbarlar atıyorum. Hemen şöyle gel. Vur şifacım. Bir tane vurdu. O barbar koş. Koşun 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 ve dünya birincisini yendik. İşte budur. Hemen ağlayalım ona, bağıralım, ne yapalım. Ya aslında biliyor musunuz orada otuz altı aldık bu arada. Orada benim toplayıcı dikmem hataydı. Bakın açık konuşuyorum. Toplayıcı çok seviyorum. Orada dikmem hataydı. Çünkü rakibin temposuna ayak uyduramıyoruz. on iki saniyede bir iksir veriyor. Orada bizim golem atağına çıkmamız lazımdı. Zaten bir toplayıcımız vardı. Orada aslında çok büyük bir hata olmasa da ufak bir hata yaptık. Ve iki yüz kırk dördüncü sıradayız şu anda dünyada. Bir maça daha geçelim. Evet, bu video baya güzel oldu ya. Dünya birincisi falan geldi. Troll ana kuleler açtık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir beğeni ve bir hype'ınızı alırım. Evet, rakibimizi bulduk. Aykut geldi. Aykut, bol şans. Yalnız hiç e, Aykut isimli birisini görmedim yerelde ve hani yeni bir oyuncuysa falan gerçekten helal olsun. Yani daha önce hiç karşılaşmadığım bir oyuncu böyle yerelde falan. Hadi bakalım. Tomruk ve Oduncu. Kraliyet devi desteleri var böyle birkaç tane. Golem. Vay. Aykut. Sen de mi golemcisin? Aykut seni hiç görmedim. Yani bu arada gerçekten hani böyle profesyonel o anlamda oynuyorsan golemi falan tanışmak isterim seninle. Arkadaşlar yerelde golem oynayan kalmadı ya. Millet oynamıyor golem. Şöyle bir yapalım bakalım.
Evet, yıldırımı yedik. Tamam, toplayıcımız var. Sevindim bu arada, biliyor musun? Gerçekten bir golemciyle oynadığım için mutluyum. Ve bir Türk bir golemciyle oynadığım için daha da mutluyum. Hani beklemiyordum. Tamam, güzel. Hemen çok güzel bu arada. Ana kule, yani o oduncu evriminin aslında en büyük antisi ana kuleye çekme olabilir yani. Ana kuleye vuruyor beleşten, vursun. Yani ona bol keseden vursun. Ana kulemin canı Prenses Kulesi'nden daha az. Toplayıcıyı dikelim. Bu arada Aykut'la tanışmak isterim. Yani buraya kadar golemle çıktıysa helali hoş olsun. Tebrik ederim. Maçı bile sallarım yani. Canı sağ olsun. Ama artık bizim de bir golem hata yapma vaktimiz geldi. Evet. Gece cadısı. Şimdi rakipte yıldırım var. O yüzden evrimli elektroyu yıldırım tuzağı yapmadan kullanamam. Yani erken son falan atabilirim. Yani şu an elektro atsam yıldırımı kafamıza yeriz zaten. Tamam. Yapacağımız şey belli. Şöyle yapıp ardından hemen hemen çok güzel evrimli elektromuzu kırdık. Gidiyoruz. Şu an evrimli barbar bile basılır buraya. Evet, yakaladık. Yakaladık. Çok güzel. Yani golem V S'lerinde iyi olduğum söylenir. <laughs> Ama ilk defa sevinmedim. Yani yalan olmasın kazandığım için. Ee, yani yıldırım falan da var ama şöyle yapalım. Evet, evrimli elektroyu kazanan zaten maçı kazanır. Hemen oduncuya basalım. İyi oyundu diyelim. Yani bugün gerçekten çok güzel bir video oldu bizim için. Hani dünya birincisi yendik. İki tane Türk'le oynadık. Ee, Türk bir golemci gördüm. Yanlış ana kule açma aktivasyonu yaptım. Ona rağmen kazandık. otuz altı aldık. iki kere yirmi iki aldık. Güzel bir videoydu yani bizim için. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. iki bin, e, şey, iki bin, tüh, konuşamadım. Konuşuyorum. E, iki bin altı yüz seksen sekiz kupada ve dünyada iki yüz yirmi birinci sırada bu videoyu bitirelim. Şu Aykut'un profiline bakmak istiyorum. Tebrik ederim. Yani evet, burada derecesi falan da var. Hani hiç görmedim. Golem'le de oynayan bir yerel oyuncusu görmedim. Hani belki deneme amaçlı da oynuyor olabilir. Mesela Unstoppable normalde bir mezarlık oyuncusu. Ee, ancak burada havan denemiş. Yani o tür şeyler olabilir. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Ee, beğendiyseniz bir hype'ınızı ve bir like'ınızı alırım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.